Arkadaşlar, bugün fındıklı çikolata yapıyoruz. Bitter çikolatasını benmari usulü erittim arkadaşlar. Fındıkları fazla parçalamadan şurada gördüğünüz gibi kırdım. Ondan sonra üzerine bu şekilde eritilmiş çikolatamızı arkadaşlar böyle gördüğünüz üzere
Biraz da tabii futbolcuların da
harika bir ev yapımı çikolata olacak. Fındıklı çikolata.
Yapamazsınız. Yani kadrolarına baktığın zaman diğer takımların
Evet.
Karşısında da
Bakın.
Beşiktaş'ın oyunun başında
Böyle fındıkları iyice içine alıyorum.
Topun kaybettiği yerde baskı. Bu tam Sergin Sözü'nün sergilemek yaptığı bir oldu. Bunu da görüyoruz bu arada, bunu da belirtelim. Galatasaray yapabildiğini önde bastı. O da tam değil ama Fenerbahçe bunu yapabildiğini gösterdi. Yapabiliyorsa bravo kardeşim. Bu bir avantajdır. Gönül rahatlığıyla olduğunu söyleyebiliriz. Şampiyonluğa oynayan bir takım için her maçta önde başlamak, 1-0 öne geçebilme şansı ki geçebilirsin.
Organik fındıklı çikolata.
Başlarken geride oyun kurmada problemler olabilir, oyuna yeni ısınmamış olabilir, saha patlayıcı
Bunu şimdi güzelce
bir strese girecek. Şimdi Fenerbahçe'yle oynuyorsun, nasıl oynamak? Fenerbahçe önde baskı Rahatsız ediyor.
bakın.
Yani Fenerbahçe
Evet. Güzelce fındıkların içine yerleştirdim. Yedirdim onu.
Oyun şeklinde başladı. Karşıda gerçekleştirebilir.
Evet. İşlem tamam. Evet arkadaşlar. Bunu bu şekilde buzdolabına koyacağım. Yaklaşık bir saat buzdolabında bekleteceğim. Ondan sonra da kare kare kesip kare çikolatalar elde edeceğim. Atıştırmalık kahvenin yanında nefis fındıklı çikolatalarımız oluşacak. Evet arkadaşlar, bu akşam böyle bir tarifle sizin karşınıza geldim. Benim sayfam hayata dair her şey. Her bir şekilde sizin karşınıza gelmeyi arzu ediyorum. Hayata dair yemek, dua, sağlık, her şey bu kanalda var. Derseniz ki işte bu nereden çıktı bu çikolata tarifi? Dediğim gibi hayata dair her şey olduğu için arada bir böyle şeyler de paylaşıyorum. İnşallah hoşunuza gidiyordur. Beğendiğiniz tarifler varsa onları da yaparsanız çok sevinirim. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı da yapın. Sürçülisan ettiysem affola. Hep çikolata tadında olun. Hayatınız mutlu, sağlıklı, huzurlu olsun inşallah. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın. Asla gülümsemeyi unutmayın her şeye rağmen. Hoşça kalın.